Günaydın. Sabah gördünüz zaten spora gittik. Sonra geldim, duş aldım, hazırlandım. Mika'yı çıkaracağız ama çıkarmadan önce kahvaltı yapıyoruz. Daha detaylı olarak sonrasında söylerim çünkü şu an Anıl kamerayı tutuyor ve kahvaltı yapıyor. Diyetteyim. Onun için diyet kahvaltısını yapıyorum. Daha detaylı anlatacağım ama sabah şurada greyfurtum, 2 yumurtam ve tost ekmeğim var. Şimdi hemen onu yiyeceğiz. Sonra ben size neler yaşadığımı, yeni yıl, yeni bir beni daha detaylı size anlatacağım. Evet arkadaşlar, şu an hazırlandım. Kot pantolonunu falan giydim. Anıl'ın hazırlanmasını bekliyorum dışarı çıkmak için. Parka gideceğiz. Ama ondan önce daha demin kahvaltı yaptığımız için çok açıklayamadım. Şimdi size açıklayayım bu dediğim diyetin ne olduğunu. <laughs> Süzülmüş müyüm? Öyle geldim bilmiyorum. Yaklaşık bugün 6. günüm diyetteyim. 6 gündür yani. Nasıl bir diyet? Biraz şok diyet aslında. Onun için çok detaylı anlatmayacağım. Çünkü çok tavsiye ettiğim <laughs> diyet tarzı değil. O zaman niye yapıyorsunuz diyeceksiniz. Çünkü ben uzun süreli diyet yapınca fenalık geliyor. Çok uzun sürüyor sonuç görmek. Böyle hızlı bir şekilde kilo verdiğimi görünce daha motive oluyorum ve yediklerime daha dikkat edip daha sağlıklı beslenmeye doğru ilerlediğim için bu yola doğru gidiyorum. Aslında şu an çok bayağı kilo aldım son dönemlerde. Hatta en kilolu halimdeyim şu an ama Bu tarz diyetleri önceden denemiştim. Yaklaşık herhalde bir 7-8 ay önce falan, hatta bir yıla yakın. O zaman inanılmaz zayıflamışım. Tam çok çok eskiden olduğum kilodaydım. Sonra bıraktım, kilo aldım tabii ki de ve bu hale <laughs> geldim. Şu an tekrar onlara geri döndüm. Ama nasıl bir diyet ondan kısaca bahsedeyim. Yani genel olarak bu arada şok diyet dediğime bakmayın. Hani sadece suyla besleniyorum falan diye bir şey değil. Ben çok Kore ile alakalı olduğum için. Kore idol diyeti. Onların bir sürü farklısı var. İçinden araştırıp böyle hep farklı farklı şeyler deniyorum. Bu benim en sevdiklerimden biri. Çünkü doyuruyor ve hızlı kilo verdiriyor. Dün baktığımda 5. günümdeydi. 1.8 kilo vermiştim. Hani 5 günde. Bugün, yarın son günüm. Zaten size çok güzel zamana denk geldiniz. Bugün zaten göreceksiniz hani gün içinde neler yediğimi. Böyle meyveler falan filan vardı. Ama genellikle diyet greyfurt, yumurta ve evet greyfurt ve yumurtadan <laughs> oluşuyor. Arada böyle akşamları et, tavuk falan yiyorsunuz, balık yiyorsunuz, salata yiyorsunuz. Yani genel olarak böyle ama güzel yani. Hani çok da şok denilecek bir şey değil. Ama kalori bakımından çok kesiyorsunuz. Yani günlük kalori miktarı 500'e falan iniyor. Benim için az yani. Neyse, kısacası bu. Şimdi artık gitgide zayıflayacağım inşallah. Bir de şöyle bir şey <laughs> aldım, bunu göstermezsem olmazdı. Anıl'a da aldık. Beni bilenler varsa bilir. Su içmeyi hiç sevmeyen bir insanım. Hiç aramıyorum yani 3 gün falan susuz kalabilirim. Hani iced tea içerim, kola içerim, kahve içerim ama su asla. Ondan sonra bu yeni yıla girince tabii diyete başlayacağım muhabbetlerinden dedim ki böyle olmaz. Anıl'a da bana da şöyle ne kadar bu biliyor musunuz? 2000 mililitre, yani 2 litre falan gibi bir şey diyor. Günlük içmeniz gereken su miktarı kadar böyle bir kap aldık. Bol bol su içmeye başladım. Yani hayatımda hiç içmediğim kadar su içiyorum ve biraz rahatsız edici bir duygu. Çünkü durmadan yarım saatte bir <laughs> tuvalete gitme ihtiyacı duyuyorum. İğrenç bir duygu ama olsun, güzel. Onun dışında hayatımda başka değişiklikler de oldu. Ondan da gün içinde bahsedeceğiz. Anıl şu an hazır. Şimdi dışarı doğru yol alalım. Evde Şimdi saat kaç? 12. Sabah kahvemi daha yeni içiyorum. Günde 2 tane falan kahve içiyorum. Size dedim ki gün içinde yeni yaptığım yenilikleri anlatıyorum. Hani yeni yıl yeni ben mantığıyla. Şöyle bir şey alıyorum. Sephora'dan alışveriş yapıyordum. Bunu gördüm. Ondan sonra diyordu ki belli bir yaştan sonra, yaş söylemiyorum. <laughs> Vücuttaki kolajen miktarı azalıyormuş. Kolajen de ne? Böyle hani kırışma, yaşlanma, ondan sonra ciltle alakalı şeyler. Protein, hani böyle saç, ne bileyim tırnak, böyle şeyleri desteklemek amaçlı alınan bir şey aslında kolajen. Yani almak değil de vücutta olan bir şey. Ondan sonra yaş da azaldığı için bunu ekstra takviye olarak alabiliyorsunuz. Ben bunu geçen aldım. Böyle paketler halinde. Her gün bir tüp diyeyim böyle. Kahvemin içine şöyle döküyorum. Beyaz bir toz. Karıştırıyorum ve içiyorum. Dediğim gibi hiç tadı falan da yok yani. Zaten büyük ihtimal tadı veya kokusu olsa ben içemezdim. Şu an için bir etkisini <laughs> hissediyor muyum bilmiyorum. Daha kaç gün oldu. Bu da diyetle birlikte başladım. Bir 5-6 gün falan oldu. Dur, unuttum. Akşama kereviz var. Kereviz ayıklamam <laughs> lazım. Hiç de bilmiyorum. Bir annemi arayayım, onu sorarım nasıl ayıklanıyor diye. Yani anne bu işkence. Ben bunun hepsini yapamam ki. Anniş. Hello. Babişko. Gözükmüyorsun ki. Sen de babişko. <laughs> Şu an saat 4:21. Şu ana kadar ne yaptım? En son konuştuktan sonra yayına geçtim. Twitch'te yayın yaptım. Şimdi artık açlıktan ölme noktasına geldim. Zaten çok geç kaldım öğle yemeği için. Öğle yemeğini yiyeceğiz. Ondan önce şunu söylemek istedim. Yayında da söyledim. Buradan yayında olup da hala videoyu izleyen Suzuku <laughs> varsa buradan selamlarımı yolluyorum. Katılanlar oluyor YouTube'dan gelip şey yapanlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Eğer siz de katılmak isterseniz bekliyorum. Neyse, konu o değil. Asıl söylemek istediğim şey şuydu. Şu an 804, Allah bin diyecektim. Allah'ım Allah söyledi. 804 kişiyiz. Gerçekten çok mutluyum. 804 kişiye çok teşekkür ediyorum. 1000 kişi olduğumuz zaman bazılarınız önceden bahsetmişti, soru cevap hani videosu çek falan gibisinden çok önceki videolarımda demiştim ki çok fazla takipçim yok, hani soru cevap yapsam soru soracak insan olmayacak. Onun için buraya Instagram'ımı bırakıyorum. 1000 takipçi olduğum zaman bir soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum merak edilenler için. Tabi soruları Instagram'dan alacağım için Instagram'dan takip etmeniz lazım. Eğer isterseniz tabii ilginizi çekerse, çünkü YouTube'dan soru sorup hani oradan soru olacağı için Instagram'dan takip edip gün geldiği zaman <laughs> size bir soru cevap şey yapmayı düşünüyorum. Onun için takip edin yani, eğer isterseniz sevinirim.
Mika'nın da en sevdiği hareketi. Bayılıyor. Kapıyı camı açtığımızdan geliyor. Burada duruyor. Şöyle şeyi var. Basamak gibi bir şey var. Onun için rahatça bakabiliyor. Burası Mika'nın dışarıyı izleme köşesi. Burası bir de yatağın üzeri. Mimi! Thank you boy. Geldik. Anıl kameralara kendini göstermek <laughs> istemediği için şu uzakta duruyor ama oyun şöyle bir oyun. We are not really strangers. Yani biz yabancı değiliz falan gibi bir şey. Kart oyunu, böyle sorular falan var. Level 1'den başlayalım. Anıl'la artık birbirimizi tanımama ihtimalimiz olmadığını düşünüyorum ama belli olmaz. Ben çekiyorum, sana soruyorum, sen bana cevabını söylüyorsun.
Hmm.
Fazla yani ne üzerinde harcayacağımı düşünüyorsun?
Giysiler.
Kıyafet.
Aynen.
Diyor ki bir filmde hangi karakteri oynardım?
Zengin. Koreli sevgilisi olan bir kadın oynardın herhalde.
Alakasız. Ne alaka?
Korelilerle çevrili bir kadın oynardın.
Hayır, K-drama çok izlediğim için olayların orada geçeceği doğru ama yani karakter olarak ne alakası? Sen ortamı söyledin, karakterden bahsediyor. Yanlış.
Ne oynamak isterdin?
Kore dizisinde oynamak isterdim ama ünlü birini oynamak isterdim.
Ne oynamak ister? Hangi karakter oynamak?
Ünlü biri olayım yani, anladın mı?
Anladım.
Dünyayı kurtarayım falan filan o tarz.
Anladım. Şu anki vücut dilim sana ne söylüyor?
<laughs> Ne söylüyor? Allah belanı versin, niye bu oyunu oynuyoruz? Beni işlerine alet ediyorsun.
Sence bana bir bitki emanet etsen? Bitki yeşerir mi ölür mü?
Ölür. <laughs> Direkt net cevap ölür yani. İmkanı yok, hayatta kalamaz. Mika'ya bir kere annemle çıktık dışarı. Allah'ım bunu söylemek zorundayım. Benle annem dışarı çıkalım falan dedik. Böyle gezmeye gidiyoruz. Mika da Anıl'la. Anıl'ı aradım, dedim ki yemeğini verdim mi? Hayır unuttum dedi. Kızına yemeğini vermeyi unuttu. Saatler geçmiş yavrum. Burada baygın baygın bize bakıp yemek bekliyordu.
Sence ben okulda popüler miydim? Açıkla diyor.
Hangi okulda? Lisede mi? İkisinde de değildi. Yok hayır değildi. Olsaydım ben bilirdim.
Değil miydi?
Ayşe şimdi sana göre, şimdi okulun popüler kategorisinde bilinen bir çocuk değildim. Popüler deyince aklına insanın isimler geliyor. Sen onlardan biri değildin. Benim yazdığım ünlünün kim olduğunu düşünüyorsun.
Henry Cavill.
Doğru. <laughs> Nokta atışı Henry Cavill. Diyor ki daha çok neyi aşeriyorum?
Tatlı. Pasta.
Aynen. Doğru cevap. <laughs> Pasta.
Aynen.
7/24 aşarabilirim.
Benim için en iyi hediye nedir?
Yeni gacha oyunu.
100 dolarlık Google Play kartı.
<laughs> 100 dolarlık, aynen 100 dolarlık Google Play kartı. Gacha oyununa yatırım. Başka daha iyi şey olamaz şu an onunla. Benimle ilgili en sevdiğin şey ne?
Zor soru.
Uzun bir sessizlik geldi.
<laughs> Yok güzel bir şey yok ki. Ne olabilir acaba?
3 hours later.
Şimdi çok şey var ha. O yüzden cevaplayamıyorum.
Görün.
Temiz kalpli oluşu.
Ya!
Ne?
Kartını aç. Kabul etmiyorum.
Ne diyeyim ya?
40 saat düşündüm.
Bir grubumuz olsaydı.
İkimizin. Müzik mi?
Müzik grubu adı ne olurdu? <laughs> Kesi.
<laughs> Kesin ne?
Keşa gibi işte.
Hayır ya, yine kesin.
Kenan Sibel.
Ansi.
Hangisi ne ya? Kesi'nin nesi kötü?
Ya şimdi kesin çok iğrenç bir şey. Kesin ne ya?
Roxanne.
Roxanne, babamın ismi.
Roxana Anıl.
Son soru, şarjım bitiyor çünkü zaten. Karakterlerimiz birbirini nasıl tamamlıyor?
Tamamlayamıyoruz. Zıt ama şey değil yani.
Ama birbirimizi tamamlıyoruz.
Sen bir yöne dön. Hayır, tamamlayamayan zıtlar.
Yin yang işte, beyaz siyah ama birbirini tamamlıyor.
Hayır bak şöyle zıt, şöyle zıt.
<laughs> Bak bak şöyle yapıyor.
Tamamlayamıyor gördün mü?
Şöyle yapıyor.
Tamamlayamıyor yani. Olmuyor. Zıtız ama öyle böyle zıtlık değil.
Hayır, çok tamamlıyoruz. Senin eksikliklerini ben tamamlıyorum. Benim eksikliğim olmadığı için tamamlanacak bir şey. <laughs> Tabii yapacak bir şey yok.
Aynen. Hı.
Bence vallahi yin yang. Tencere kapaktansa çok bak, tencere kapak tam oturanlar oluyor. Biz yin yangız gerçekten. Siyah beyaz birbirimizden çok zıttız ama birbirimizi çok tamamlıyoruz aynı zamanda.
Aynen. Siyah sensin, beyaz benim.
<laughs> Bir şey mi? Gerçekten öyleymiş bu arada.
Öyle.
İçinde beyaz erkek tarafı temsil edermiş.
Tamam, siyah da sensin aynen.
Niye şimdi siyah ben yaptım? Oyunu bitirdik burada. Şu an şarjım böyle böyle yapıyor. Bu dediğim gibi biraz daha fazla şey güzel oyunu olur. Arkadaşlarla oynamalı. İkisi olur da bizim gibi yıllarını birbiriyle geçirmiş üzümüzüme kadar kararmış <laughs> çiftler için pek doğru bir oyun değil.
'Cause this is my own investigation. I am obsessed with finding out why you left. Keep on searching for the missing pieces, try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective.